İşte nasıl yapıyor? Nasıl yapıyor? Harika. Nasıl yapıyor? Alkış. Nasıl yapıyor? Çak. Bir daha. <laughs> Bir daha. <laughs> Nasıl yapıyor? Yandaki. Kalp nasıl? Harikasınız. İstiyorum Umut. Nasıl yapıyor? Evet, yandaki resme gelin. Nasıl yapıyor? Aferin size. O nasıl yapıyor? Harika. O nasıl yapıyor? Çak. O nasıl yapıyor? <laughs> Hadi bakayım. <laughs> Aferin. Umut bakayım. <laughs> Evet, orası. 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 <laughs> Şimdi harika yapıyor. Evet. Bu tarafa gelin, bu resmin yanına. Ne yapıyor? Harikasınız. Ortaya gelin. Ne yapıyor? Alkış. Orada ne yapıyor? Çak. Burada ne yapıyor? Kalp. Harikasınız. Çok güzel. Nasıl yapıyoruz? Ne yapıyor? Evet. Bu ne yapıyor? Tokalaşın. Harika. Evet, bu ne yapıyor? Alkış. Bu ne yapıyor? Çak. Evet, bu ne yapıyor? Çok güzel. Aferin size.